Start verildi. Bursa'da günün 3. koşusu başladı. 8 numaralı Kızlar Ağası rakiplerinin 2,5-3 boy kadar gerisinde çıkış yapabildi. 7 numaralı Dermanı Dıla hemen yanına doğru 4 numaralı Inductro geldi. Bu iki safkandan 4 numaralı Inductro 1000 metre start yeri geçirirken bir boy farklı öne çıktı. 7 numaralı Dermanı Dıla ikincilikteydi. Onun yanına doğru 10 numaralı Prizma geldi. Yanlarında 9 numaralı My Riverside var. 4 numaralı Inductro koşuda son 800 metreye rakiplerinin önünde girdi. Dışarıdan 10 numaralı Prizma temposunu artırıp farkı bir boya kadar indirmeyi başarıyor. 4 numaralı Inductro koşuda son 600'e doğru farkı 1,5 boy yaptı. 10 numaralı Prizma'nın takibi var içeriden 7 numaralı Dermanı Dıla'nın. Ortalardan 6 numaralı Orkinos'un, onun dışından 1 numaralı Alaaddino'nun. 4 numaralı Inductro düzlüğe de rakiplerinin önünde çıkıyor. Fark yarım boya kadar iniyor. Ortadan 10 numaralı Prizma atak yapıyor. Gerilerden 1 numaralı Alaaddino'nun, 6 numaralı Orkinos'la birlikte gayretleri var. Orta kulvardan gelen 10 numaralı Prizma rakiplerine hakim oldu içeriden. Inductro tazelemeye çalışıyor. Koşuda son 200 metreye girildi. 10 numaralı Prizma yarım boy fark önde içeride 4 numaralı Inductro ikincilikte koşuda son 100 metreye girildikten sonra Prizma aradaki farkı 2-2,5 boya kadar taşıyor. Koşuyor 10 numaralı Prizma kazanıyor. 4 numaralı Inductro ikinci oldu. 11 numaralı Zenyatta Göl ve 7 numaralı Dermanı Dıla arasındaki üçüncülük kararı varış hakemlerine kaldı. 10 numaralı Prizma Mehmet Kaya ile kazandı.